Limon ile zeytin.
Limon ile zeytin.
Limon! Çok harikayım, çok.
Zeytin dikkat. Dikkat et diyecektim. Piu. Limon yine dünyayı kurtardı.
Buraya da bu adresi yazalım. Evet. Demek benim en süper bilgisayar programcısı olduğuma inanmıyorsun.
Hı? Hayır.
Bak buraya bir büyük daire, bir küçük daire çizdiriyorum ve işte sana bir kardan adam.
Hı?
İstersen sana elde sallatabilirim. İşte. Hı.
Aa, ne güzel yaptın Zeytin.
Bu bilgisayara istediğimi yaptırabilirim ben.
Ay.
İstersem trafik akışını değiştirebilirim.
Hı hı.
Elektrikleri kapatıp açabilirim.
Hı hı.
Çok zekiyim, çok.
Hı hı.
Hı?
Zeytin ne yaptın?
Demiştim sana.
Hı?
Hı? Hı? <laughs> Beni bu halde annem görse tanımaz. Hı? Hı? Hı?
Ne haber Zeytin?
Evet.
Ha? Hmm.
Anladım merkez, tamam. Şüpheli son olarak burada görülmüş. Ufak tefek bir şey.
Zeytin, seni arıyorlar. Ne yapacaksın?
Yapacağız bir şey. Bana bırak. Buldular. Buldular. Hemen buradan kaçmalıyım limon.
Aa. Hı?
Ha? Hı hı.
Tamam, çıkabilirsin. Hadi. <laughs>
Bize gidelim.
Dikkat et.
İşte orada.
Ha? Buldular seni. Ay, Zeytin koş. Ay.
Uzaylı mı?
Selam dünyalı. Galaksi Çevre Koruma Kurulu'ndan geliyorum. Gezegeni boşaltmak için bir haftanız var.
Alo, Limon. Hemen buraya gelmelisin. Ama çok çabuk.
Tamam tamam geldim.
Ha?
Hadi kekimizi yapalım.
Ya boş ver keki Limon. Uzaylılar geldi.
<laughs> Gece gene uzaylı filmi izlemişsin.
<laughs>
Hadi kek yapmaya.
Bak bu kağıdı verdi gece. Boşaltın dünyayı dedi. Dünyayı istila edecekler.
Nefis oluyor.
Limon, karşı koymamız lazım.
<laughs> Kek götürelim ona da. <laughs> Zeytin ya. Böyle yaparsan bahçede yürüyecek yer kalmayacak.
Uzaylı kekten ne anlar? Aa, limon.
Selam dünyalı. Gezegeni terk etmek için 6 gününüz kaldı. Yoksa...
Yoksa neymiş ha? Sen kimi nereden kovuyorsun?
Hiç öğrenmeyeceksiniz değil mi? Sizler bu dünyayı hak etmiyorsunuz artık.
Uzaylı.
Hı?
Neden bizi kovuyorsunuz? Biz size ne yaptık ki?
Bize değil ama gezegene çok kötü şeyler yaptınız.
Hı?
Keki sevdi ama.
Bana bırak. Aç. Aç, aç, aç. Aç bunu da. Bu ne ya? Aa! O ne be? Aa!
<laughs> Zeytin, ne oldu sana? Anne! Çık dışarı, çık dışarı, konuşmamız lazım.
Yine mi sen? Siz dünyalılar ne kadar inatçı yaratıklarsınız.
Hı?
Süreyi kısaltıyorum. Gezegeni boşaltmak için son 2 gününüz kaldı.
Beni iyi dinle uzaylı efendi. Öncelikle arkadaşımı hemen eski haline getir.
Merak etme. Birazdan eski haline döner. Başka?
Biz burayı terk etmiyoruz. Hem kim demiş bu dünyayı hak etmediğimizi? Hah, baksana etrafına. Yemyeşil dağlarımız, masmavi gökyüzümüz var.
Demek öyle. Gel o zaman. Eserimize biraz yakından bakalım.
Aa! Nereye gidiyoruz?
Çevreye verdiğiniz zararı görmeye. Bak işte dağ.
Oo.
Bak işte gökyüzü.
Aa. Peki, daha dikkatli oluruz. Söz.
Sorunu anladın sanırım.
Tamam tamam, haklısın. Hem de çok. Ama bize son bir şans daha vermelisin.
Nedenmiş o?
Hatalarımızdan ders almamız için.
Ha, yeterince tanıyorum sizi. Hello arkadaşın yok mu senin? İzle de kendin gör.
Hayır. Zeytinyağı.
Neyse, bizimkiler de geldi zaten.
Hayır.
Siz hiç değişmeyeceksiniz.
Keşif aracı 34 LZ 2001. İniş izni istiyoruz, tamam.
Ha, Kaptan Filo burası 34 LZ 2001 keşif aracı. Tamam. Gemileri indirebilirsiniz. Tamam.
Dur bir dakika. Bak.
Belki çok hatalar yaptık ama bunları düzeltmek elimizde.
Kaptan Filo, burası 34 LZ 2001 keşif aracı. Tamam. Görev iptal. Görev iptal.
Yaşasın!
Tamam.
<laughs>
Geri dönüyoruz.
Hadi ya. Demek öyle.
Evet. Çok iyi ayrıldık sonunda. Sana da küçük bir hediye gönderdi. Unutmaman için.
Ha! Ha, küçük bir hediyeymiş. Ha ha ha. Ne okuyorsun bakayım? Kitap kurdu.
İlkel Bilgiler Ansiklopedisi. Mağaraları gezmeye gidiyoruz ya. Bakalım eskiden insanlar neler yapıyorlarmış.
Uhuhu, hihihi, guk guk guk. Huhuhu,
Ne yapıyorsun Zeytin?
İlkel tepkiler veriyorum.
Hey!
Var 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 ve saatin akrebiyle güneşin yeni hızlanacakmışında 12 ile 10'un arasında bir şeyler bir şeyler. Aman ilkel saçmalıklar. Artık teknoloji var akıllım. Limon çok ilkelsin. Artık kitap mı kaldı?
Mesela bu mağaralar çok çok eski. 2000 yıl önce insanlar buralarda saklanırmış.
Ha, limon beni bulamaz, limon beni bulamaz.
Zeytin, gruptan ayrılma. Kayboluruz.
Ha. Ah, kafam.
Neredeyiz biz?
Bir mağara evde.
Eyvah, kaybolduk. Burası çok karanlık. Kurtarın bizi, imdat!
Limon, bana bırak. Şu senin ilkel bilgiler ansiklopedisi bir işe yarasın bari. Çıkış yok.
Eyvah!
Panik yok. Hemen ararız gelip kurtarırlar. Çekmiyor. Çekmiyor. Hı? Hı? Dur ama senin bir resmini çekeyim bari.
Zeytin, telefonu bırak. Bir şeyler düşün.
Bana bırak.
Zeytin, bak.
Ne var ki?
Burada bir hava akımı var. Tozlar çıkışa doğru uçuyor olmalı. Tozların yönünü takip edersek buradan çıkabiliriz. Sayfa 52.
Ha? Vay! İlkel bilgi yani. Hı? Hey!
Yaşasın! Tünelin çıkışını bulduk.
Ay!
Ay Limon baksana şuna ya.
Ne yapacağız şimdi?
Beni takip edeceğiz. Harita harita. Söyle bana. İyi ki bu telefon var ya. Buradan. Hadi bakalım marş marş. Hey! Maymun kılıklı. Seni bir yakalarsam geri ver onları çabuk.
Maymuncuk. Haniymiş bir tanesi?
Ya bak çok fena olacak ha.
Güzel maymun. <laughs> Çabuk. Kaçıyor. Kaybolduk. Annem de o kadar demişti kaybolma diye.
Panik yapma. Bizi bulurlar.
Nasıl bulsunlar? Bir dakika. Hemen ateş yakmamız lazım.
Bu ne şimdi? Üşüdün mü?
Ateşin dumanından bizi bulabilirler. İlker Bilge sayfa 76.
Ha?
Ben gelene kadar ateşe göz kulak ol. Sakın sönmesin.
Aa, nasıl becerdin almayı? Kurtulduk işte. Ver arayayım hemen. Alo. Alo. Burada da çekmiyor.
Ateş de sönüyor zaten. Bizi bulamadılar. Kitabım nerede Zeytin? Ha? <gasps> Ne yaptın Zeytin?
Ateş sönmesin demiştin.
<gasps> O kitap çok işimize yarıyordu.
Bir işimize daha yaradı işte. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bu kanyona güney kapısından girmedik mi? Güneyi bulduk mu kurtuluruz işte.
Tamam da güneyi nasıl bulacağız?
Ya teknoloji var. Telefon çekmeyebilir ama pusulası çalışır. Bak. Ah, pil bitti. Şimdi bittik. Ne yapacağız Limon?
Bizi bırakıp gidecekler. Burada kaldık, kaybolduk. Bak saat kaç oldu?
Versene o saati bana bir. Bizim güneye gitmemiz lazımdı değil mi? Bak şimdi. Saatin akrebini güneşe doğru çeviriyorum ve 12 ile akrep arasında bir çizgi hayal ediyorum. Bu çizgi de bize güney gösteriyor.
Nasıl ya? Nereden uyduruyorsun bunları?
Ya uydurmuyorum. Hepsi senin kitabında yazıyor.
Yani yazıyordu. Ya otobüste şöyle bir bakmıştım ya. İlkel milkel dedim ama.
Ay zeytin. Yaşasın, doğru yoldayız.
Limon koş koş limon.
La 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 la.
Limon. Bana bak bana. Bu işte üstüme yok. Çekil çekil. Teyze çekil teyze.
Zeytin.
Hadi bakalım, göster onlara marifetlerini.
Nasıl yani? Sadece izleyip gözlemlerimi söylemeyecek miydim?
Tamam da nasıl oynandığını da görmeleri lazım.
Tamam o zaman.
Baksana, o da fenomen oldu.
<laughs> Tabii olacağım. Benden kaçar mı sandınız?
Sen değil Zeytin, gıcık o fenomen oldu.
Ah, bu fenomen de neymiş böyle ya? Herkes birden fenomen olmuş. Alın size dans fenomeni. Oldu mu kızlar? Nasıl fenomen?
Bu daha çok menemene benzedi Zeytin.
Çok havalısın Zeytin. Ama fenomen olmak başka bir şey.
Yardım edin!
Hadi Zeytin.
Ah! Ah!
Gel buraya bebek. Ha? Gıdı gıdı.
Kahraman, sen bir kahramansın küçük adam.
Sonunda fenomen oldun galiba Zeytin.
Oldu mu dersin? Ha? Oldum tabii ya. Zeytin bir fenomen.
Zeytin, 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 zeytin.
Daha ne yapayım? Dünyayı mı kurtarayım?